Kim var orada? Kedi mi?
Sen miydin?
Ayşe, ne yapıyorsun burada bu saatte? Hem nasıl girdin içeri?
İşten geç çıkınca ben kilitliyordum da en son. O yüzden anahtarım vardı. Vallahi hiçbir şeye dokunmadım. Zaten gidecektim.
Yok canım, onu ima etmedim. Sadece şaşırdım. Biraz da sevindim açıkçası. Hemen işe geri dön başla deyince bu kadar çabuk olacağını tahmin etmiyordum. Sen iyi görünmüyorsun ya. Ağlıyor musun? Sen... Bu saatte burada olduğuna göre bir problem var. Sen bir ailevi mesele diyordun. Evden falan mı kaçtın sen? Paylaşmak ister misin? Ya da ciddi bir şeyse polisi arayabiliriz. Babamı arayabiliriz kendini rahat hissedeceksen. Ya da bana anlatırsın, ben de sana çay demlerim. İyi misin gerçekten?
İnsan bir gecede her şeyini kaybeder mi? Ailemi, dostumu, sevdiğim adamı kaybettim. Ya şaka gibi. İlk başta senden hiç hoşlanmamıştım. Ama şu anda derdimi sen dinliyorsun.
Haklısın, iyi bir başlangıç yapamadık. Ama senin kabahatin değildi.
Ya neyse sonra burası geldi işte aklıma. En azından sabaha kadar kalırım dedim.
En iyisini yapmışsın.
Ben de senin başını şişirdim. Zaten sabah olunca gideceğim. Çünkü abimler buraya da gelir.
Yo estağfurullah, başımı şişirmedin de. Sadece yanlış anlama şimdi. Dağ başım burası, bu zorla evlilik falan. Ya benim aklım almıyor pek. Kanun var bu ülkede. Sen ama içini rahat tut. Babamı devreye sokarız, o ne yapılacağını bilir. Sana kalacak yer de ayarlar. Hem sen ona can dostundan emanetsin. O seni yarı yolda bırakmaz. Biliyor musun aslında ben de dün çok kötü bir gün geçirdim. Yani çok kötü bitebilirdi, çok şükür iyi atlattım. Az kalsın birinin ölümüne sebep oluyordum. Hani filmlerde olur ya böyle kendine dışarıdan bakma fırsatın olur. Benim de öyle bir an geldi. Kendinden başkasını düşünmeyen, bencil, iğrenç bir adam gördüm. Ya başına gelecekleri hak eden bir adam gördüm. Ve o an dedim ki bu durumdan kurtulayım, bir daha asla o adam olmayacağım dedim. Neyse ben de şimdi uzatmayayım. Demem o ki bazen bu karanlık anlar kendimiz adına bir takım şeyleri değiştirmeye, anlamaya fırsat oluyor. Saçmalıyor muyum ya? Ya benim için öyle oldu en azından. Belki senin için de öyle olur.
Senin için sevindim. Ya biliyor musun ben hayatımda hiç kimseye kötülük yapmadım. Başkalarını kendimden önce düşündüm hep. Kimseye zarar vermedim. Yani sırf abim istemiyor diye ben üniversiteye bile gitmedim. Buradan kazandığım parayı direkt aldım onlara verdim. Ama onlar ne yaptı? Beni istemediğim biriyle evlendirmeye kalktılar. Ya şu halime baksana.
İşte belki de cevap burada. Sen hep iyi kız olmuşsun. Ve başına gelen şeyler de bu yüzden.
Nasıl yani? Ben iyiyim diye mi bütün bunlar benim başıma geldi?
Evet, iddia ediyorum o yüzden. Yani sen çevrene iyilik yapmışsın. Ve onlar da bunu kullanmış değil mi? Sen söylüyorsun. Ve kabul edelim bu iyilerin dünyası da değil. Neyse bence bu geceden çıkaracağımız ders şu olsun. Sen artık kendini düşünmeye başla. Ya bencil ol biraz. Bir süre iyi kız olmayı bırak. Kötü kız ol ya. Kötü kız ol. Ne oluyor ya? Asker mi vuruyorlar?
Erkut sen şu kapıya bak.
Ayşe!
Abim, abimler bunlar.
Abi kilitli bura! Ayşe! Ayşe çık dışarı!
Abi arabası burada ya şerefsizin. Yengem magazinde görmüştü, oradan biliyorum. Ulan niyeti ciddi olsa insan bir düşünür ya.
Pardon abi. Ulan Kerem denen it! Ya şimdi kardeşimle beraber aşağı inersiniz, ya ben yukarı çıkar indirmesini bilirim.
Ne saçmalıyor bunlar? Ne oluyor Ayşe?
Bilmiyorum, Kerem diyorlar, sana niye sesleniyorlar? Vallahi bilmiyorum.
Ulan delirtmeyin beni. Vallahi yakarım burayı. Allah belamı versin yakarım. Yakın lan meşaleyi.
Öldü ölelim abi. Bir emrinle yağmur olur, yarım silmek olur sakarım abi.
Yakarız burayı şeref. Bırak kızı. Sus, sus. Ayşe in aşağı dedim. Ayşe in aşağı.
Gençler açılın bakayım şöyle, açılın şöyle. Rıza ne oluyor evladım?
Onu oğlun olacak o kansıza soracaksın Muhsin amca.
Ne diyorsun oğlum sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor ha. Allah Allah. Senin oğlun benim tertemiz bacımı ayartınca ayıp olmuyor. Ben söyleyince ayıp oluyor.
Ne oluyor anlamadım ben. Kerem Ayşe'ye bir şey mi yapmış?
Yapmış yapmış ya ama aptallık bende, hata bende. Babamın asker arkadaşı dedim, kol kanat gerer dedim. Kurda kuza emanet etmişiz be, yazıklar olsun size be.
Evladım bir dakika, yanlış anlıyorsun sen. Kerem Ayşe'ye hiçbir şey yapmaz. Bilhassa konuştum ben onunla. Seni yalan yanlış doldurmuşlar.
Doldurma falan yok. Ayşe! İn aşağı bak, bir şey yapmayacağım. Ayşe çık diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bak asker arkadaşımın evladısın. Hiçbir şey demiyorum ama uzattın. Topla şu çocukları çek git, sonra çok kötü şeyler olacak.
Bak Muhsin amca, bak amca diyorum, büyüğümsün. Ama mevzu bahis benim kız kardeşimse benim gözüm kralını görmez.
Ya evladım, Kerem buraya çalışmaya geldi. Ayşe falan yok. Ayşe de benim kızım sayılır. Olsa ben sana yardımcı olmaz mıyım?
Lan saf mısın, saf ayağına mı yatıyorsun anlamadım ama. Senin oğlunla benim tertemiz bacım yukarıda. Söyle insinler. Bak vallahi kötü olacak.
Ya Ayşe yok diyorum sana, Allah Allah. Kerem, Kerem çık oğlum dışarı çık, korkma ben buradayım. Kimse bir şey yapamaz sana. Çık dışarı, Ayşe'nin olmadığını söyle hadi.
Kerem ben de buradayım. Ayşe çık dışarı. Tamam ulan. Yakıyorum burayı. Allah belanı versin yakıyorum burayı.
Bir dakika, bir dakika dur, yapma bak.
Ver lan şunu bana.
Dönüşü olmayan yola giriyorsun. Hapse girersin sonra.
Yakacak abim, vallahi yakar. Abim yakacak bizi, yemin ediyorum yakar.
Laf ağzımdan çıktı bir kere. Girersem de seve seve girerim. Namusumla şerefimle girerim ulan.
Babam bu sefer gerçekten ağzıma. Ayşe her şeyi anlatman lazım artık. Lütfen merak etme. Ben sana yardımcı olacağım. Söz veriyorum. Tamam, merak etme. Sana yardım edeceğim. Önce ben konuşayım. Tamam.
Aa! Aa! Abi! Aa çıktı şerefsiz ya. Ulan ciddi olsan insan bir oturur düşünür ha.
Ayşe de çıksın.
Tamam, o da çıkacak.
Ne? Kerem?
Baba, evet Ayşe burada. Ama lütfen bir rica ediyorum, herkes sakin olsun, tamam mı? Ayşe çıkacak şimdi. Her şeyi doğru düzgün izah edecek size. Tamam mı? Lütfen sakin biraz.
Ulan verin şu meşaleyi, verin, ben yakacağım, verin. Ben yakacağım, kendimi de yakacağım. Senin gibi evlat olmaz olsun ulan.
Baba lütfen sakin abi, lütfen.
Büyü mü yaptın kıza şerefsiz? Ayşe in aşağı!
Sakin lütfen ya. Herkes bir rica ediyorum sakin olsun. Ayşe çıkacak size durumu izah edecek diyorum lütfen. Bana inanmıyorsunuz, ona bir dinleyin tamam lütfen. Sakin olun, öyle bildiğiniz sandığınız gibi bir şey yok.
Ulan uzatma! Ne anlatacaksan insin aşağıda anlatsın. Uzatma, insin aşağıda anlatsın.
Allah'ım sen bana sabır ver, bir sus!
Ayşe! Çık dışarı!
Hadi Ayşe. Merak etme. Ben yanındayım. Babam da yanında. Tamam.
Özür dilerim.
Ya beni boş ver. Senin meselen daha önemli. Tamam mı? Boş ver beni.
Yok, gerçekten özür dilerim. Her şeyi anlatacağım. Saklamanın bir anlamı yok. Zaten biliyorsunuz. Biz Kerem'le bir süredir görüşüyoruz.
Kimle dedin?
Kerem'le biz birbirimizi çok seviyoruz.
Ayşe!
Bizi hiç kimse ayıramaz.
Ulan Allah seni kahretsin, eşek seni, eşek sıpası!
Bizi ayıramazsınız. Çünkü biz Kerem'le çoktan birbirimizin olduk.
Hadi buyur.
Beraber olduk biz.
Ah. Duydun mu lan ne dedi, duydun mu lan?
Bu saatten sonra sadece cesetlerimizi ayırabilirsiniz. Kerem'le biz birbirimizi çok seviyoruz. O an karar vermiştim Kerem'in dediğini yapmaya. Kaderimin çağrısına kulak vermiştim. Hayatımda bir kere bile olsa kötü kız olacaktım. Ya da bundan sonra hep kötü kız olacaktım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?